Tarsus Autoking Sanayi'den herkese merhaba, ben Ahmet. Bugünkü aracımız iki bin on altı model Fiorino. Aracımızı yaptığımız kontrollerde direksiyon airbag'imiz işlemli. Şu an ekranınıza yansıyor. Airbag'imize direnç atılmış. Ee, birazdan ekranınıza yansıyacak direnç zaten. Ee, emniyet kemeri fişeklerimizde işlem mevcut. Şu an evet ekranınıza yansıdı direncimiz. Aracımız alt şaseden işlem almış. Aynı zamanda yolcu airbag'imizi açmış. Yolcu airbag'imize de işlem mevcut. Araç altında, e, şasemiz farklı bir şase ile, e, değiştirilmiş, işlem görmüş. Ve ekranınıza şu an yansıyor, pütürlenmiş. Aracımız hatası olarak eksperden geçmiş. Autoking'leyin, kandırılmayın.